Yok yok. Çekeceğim abi.
Hepsi birbirinden değerli resimler.
Evet. Sen de çık orada. Sen de çık, sen de çık, gel buraya. Eserinizin başında olun çocuklar.
İrem nerede? Gelin beni takip edin. Ben eve gidiyorum. Ben de tek çekeyim ya. Gidelim. Sonra hadi gel dediğimde orada oturup duruyorsun. Gel seni de çekeyim. Gel böyle çek. Sanki anlatsam da.
Çocuklar resimlerinizin başında olursanız bakın siz de gözükürsünüz. Herkes kendi eserinin başında olsun.
Burada gördüğünüz gibi bir lale resmi var. Aybüke. Aybüke. Ne o? Aybüke genç yazıyor. Soyadım. Çok güzel ya. Çok güzel resimler. Ama şu çalışma alanına bak. Bu ekmek mi? Ayberk. Ayberk. Çok mükemmel. Peki bize çantamda ne var gösterir misin?
Hocam siz de bir şeyler söyleyin lütfen.
Hoş geldiniz öncelikle. Üçüncü bu sergimiz. Ama ilk defa bizim kentin sitesinde yapıyoruz. Ee, bu sene de burada yaptırmamız güzel oldu. Okula yakınlık açısından. Ee, böyle bir mekanı da bize açtığınız için çok teşekkür ederiz. İnşallah seneye de burada devam etmek istiyoruz. Hoş geldiniz.
İnşallah hocam.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Sabitlesene. Ya da şey yap. Hazal. Hazal. Ne yapıyorsunuz? Bakın bu şarkılar. Bakın bakın. Şu gerizekalıya bakar mısın? Vay canına. Ama sarı saçlı o. Teşekkür ederim kardeşim. Evet, ikimiz herkes. Annem kız beklemiş beni. Ama bir de ağzımı açık tutmuştum ya. Ne oldu? Benim de fotoğrafımı çekebilirsin. Bağcılar. Çek ama. Çok güzel Bağcılar oturuşu.
Bu resim senin mi? İsmin nedir?
Gel lan. Yemin ederim. Kuleli.
Kuleli Askeri Lisesi. Önü. Önü. Kuleli Askeri Lisesi önü.
Biz bir adam gördük, denizde şöyle yapıyor.
Senin resmin hangisi?
Şurada.
Geç resminin başına. Bu mu? Ne anlattın bu resimde?
Ee, Rusya'da Yoşkar-Ola adında Kazan'ın yanında küçük bir şehir. Ee, burada gün batımı manzarası bana çok güzel geldi ve çekmeye karar verdim.
Gün batımı manzarası.
Çok güzel. Evet, evet buna benzeyen vardı. Hatta eşek mi vardı, at mı vardı, bir şey vardı değil mi yanında?
Evet.
Bunu hoşumuza gitti.
Evet.
En çok. Bak söyle buraya, nerede, nerede çektiğini söyle buradaki telefonu.
Gel söyle bakalım.
Canlı yayında.
Ee, bu e, Trabzon
Heh.
Trabzon off.
Evet.
Off.
Evet.
Peki. Orada çektim bu resmi.
Benimkini de göstereyim.
Şey, bu resmi, bu resmi on dokuz Mayıs'ta on dokuz Mayıs'ta çektim.
Tabii.
Tamı tamına bu Türk bayrağı bin dokuz yüz doksan dokuz metre.
bin dokuz yüz doksan dokuz metre. Nerede yaptın çekimi?
Ee, yerini tam olarak bilmiyorum ama Adakent yanında.
Adakent civarında yaptın. Senin resmin hangisi?
Evet,
Evet, anlat bakalım bunun hikayesini.
Ben bunu Ayvalık'ta e, halk pazarında çektim.
Ayvalık'ta çektin.
Halk pazarında. Evet.
Peki, tebrik ediyoruz seni.
Zeynep Sena Parksal çok güzel bir fotoğraf.
Senin resmin hangisi?
Ee, benim resmim bu. Ee, şey, E, cama mumun yansımasını e, çektim.
Hikayesini.
E, ısıyla bu oldu işte.
Ortaya çıkan bu. Tebrik ediyoruz seni. Başarılarının devamını diliyoruz. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
İyi günler canım, ne haber, nasılsın? Senin kardeşin mi vardı burada? Hangisi? Aa, çok beğendim. Mum var ya, o dediğimiz şeyler var, ışıklar var.